Konumuz canlıların sınıflandırması, sorumuz gelsin. Bir bilim insanı araştırma yaptığı prokaryot canlıda aşağıda verilen özelliklerden hangisini gözlemlediğinde canlının arkeler aleminde olduğunu kesin olarak anlar. Biz prokaryot canlı alemlerini biliyoruz. Bakteriler alemi ve arkeler alemi. Prokaryot canlıların zarla çevrili organelleri olmadığını, çekirdeklerinin bulunmadığını hatırlatmış olalım. Ne arıyoruz peki? Şıklara baktığımızda öyle bir özellik göreceğiz ki o özellik yalnızca arkeler alemine ait olsun. Bakterilerde olmasın, arkeler alemine ait olsun. Bakalım hemen. A. Konjugasyon olayı ile gen aktarımı gerçekleşmesi. Bu olay hem bakterilerde hem de arkelerde görülür. Ayırt edici bir özellik olmadı. Eliyorum. B. Peptidoglikan yapılı bir hücre çeperi bulundurması. Bu bakterilerde gördüğümüz bir özelliktir. Birçok bakterinin hücre duvarı bulunur ve yapısı burada dediğimiz gibi peptidoglikandır. Ancak arkelerde hücre duvarı bulunduran türlerde bileşiğinin kimyasal içeriğinin pseudopeptidoglikan yapılı olduğunu görüyoruz. Öyleyse bu şıkkı da eliyorum, bu bakterilerin özelliğidir. C. Histon proteinleriyle sarılı halkasal bir D N A'ya sahip olması. Prokaryot canlılar tabii ki hem bakterilerde hem de arkelerde halkasal bir D N A bulunacak. Ancak histon proteinleriyle sarılı halkasal D N A tabii ki arkelerde bulunur, bakterilerde bulunmaz. Biz buradan hemen anladık ki bu canlı kesinlikle arkeler alemine ait bir canlı. C şıkkı çıktı cevabımız, hemen işaretliyorum. Ökaryot canlıların da D N A'sının yine histon proteinlerine sarılı olduğunu hatırlatmış olmak istiyorum. Ancak orada D N A tabii ki halkasal değil, doğrusal D N A'dır. D ve şıklarını da okuyalım istiyorum. Olumsuz koşullar karşısında endospor oluşturması. Bunu kimlerde görüyoruz? Tabii ki bakterilerde görüyoruz. Arkelerde endospor oluşumu gözlenmez. Zaten onlar ekstrem koşullarda yaşıyorlar. Çok tuzlu ortamda, çok soğuk, çok sıcak, çok asidik ortamlarda yaşayabilen türler var arkelerde. Bu sebeple bunu da zaten elememiz gerekirdi. E şıkkında ise protein sentezini gerçekleştiren zarsız bir organel taşıması ifadesini görüyorum. Hangi organel burada kastedilmiş? Tabii ki ribozom organeli. Ribozom organeli zarsızdır. Tüm canlılarda bulunan bir organeldir. O yüzden yine bu da ayırt edici bir özellik olmazdı diye hatırlatmış olayım. Aynı zamanda birkaç hatırlatmak istediğim özellik daha var. Bakteriler antibiyotiklerden etkilenirken arkeler antibiyotiklerden etkilenmezlerdi. Ribozomal R N A'larındaki genetik dizilim, nükleotit dizilimi dolayısıyla bunlar antibiyotiklerden etkilenmeyen canlılardı. Bakterilerin patojen yani hastalık yapıcı türleri bulunur, biliyoruz bunu, ancak arkelerin patojen hastalık yapıcı türleri de keşfedilmemiştir diye hatırlatmamızı yapmış olalım. Aradığımız cevabın C şıkkında olduğunu söylemiştik. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.